Evet arkadaşlar, Apçi ve Basur hediye bölümü dublaj çekiyoruz. Yanımda Alperen var.
Kutuma kutu.
Ya. <laughs> Apçi.
Ve Basur.
Lan se- sesini kısmadık, dur. Apçi ve Basur çok iyi dostlar.
Ve Basur çok iyi dostlar. Bir de Steam'den Apçi ve Basur.
Hediye oyun. Kutuma kutu.
Oo. Hı. Hı.
Apçi.
Hı. Hı. Hı.
Apçi.
A, I, U.
Apçi.
Hı.
Ne diyorsun lan burada?
Bak.
Steam'e bak ya. C CS geleceğim mi dedim Apçi.
Hediye.
Hediye mi? Benden mi?
He, sana Steam'den oyun aldım.
Aa, eyvallah cigerim. Oo.
Hmm.
Ne var lan?
Hani bana oyun.
Ne oyunu?
Ben sana oyun alıyorum, sen bana bir şey almıyorsun mu?
Ya param yok ki.
Ne demek paran yok lan? Ben sana oyun aldım, sen bana almadın.
He.
Haram zıkkım olsun. Ver şunu.
O artık benim Apçi.
Yo, Steam'den gelecektim. La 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 la.
O artık benim.
Hayır. O artık benim.
Ver, ver.
Hayır, ben aldım. Ver. Ya, yeter lan. Bunu mu istiyorsun? Al. Al. Artık istemiyorum.
Oyunumun içine Apçi. Ben de senin kafana Apçi.
Lütfen.
Seni Apçi. Hı, tam da Steam'lik oldu.
Oo. Hmm.
Apçi. Apçi.
Ne izledim lan ben şimdi?
Müdiş. Müdiş. Miş. Şak.
Aa.
Headshot. Div div di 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 div di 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 di.
Dıt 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 dıt.
Bir dakika vid ya dur.
Kutuma kutu.
Video bitmeden önce ne diyoruz? Hapiş hapiş ben Türk'üm diyoruz. Bay bay.